Merhabalar, yine değerli videolardan, sizin sevdiğiniz videolardan biriyle karşınızdayım. Çok uzun tutmayacağım, sizden ricam videoyu beğenmeniz, kanala abone olup bildirimleri açıp yorum yapmanız, daha fazla içerik için de katıl tarafına gelebilirsiniz. Konumuz şu. Hem büyük, gerçekten Borsa İstanbul'un efsaneleri arasında olan şirketlerden, hem de teknik olarak, bakın teknik olarak tepki sinyali veren şirketlerden bahsedeceğiz. Peki kardeşim, tamam bahsedeceğiz. Öncesinde endeks tarafını konuşmak istiyorum. Ne zaman almalıyım? Öncelikle geçen videolarda bir konu söylemiştim sizlere. Her kriz kendi fırsatıyla beraber gelir. Endeks buradan dönecek mi dönmeyecek mi? Bunun size cevabı bence belli. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunun birinci cevabı 21 Ağustos, 21 Eylül'de olağanüstü kurultay olacak mı olmayacak mı? Orada bir sorun çıkaracaklar mı? İkinci olay ise 15 Eylül kararı ne olacak ve bu kararından sonra halk tarafında nasıl bir etki gösterilecek? Bunlara göre borsa daha düşecek mi toparlanacak mı sorusunun cevabını gelecek hafta veririz. Oradan çıkacak cevaba göre endeks ilk tepkisini aldığında bu şirketleri almanız mantıklı bulacaktır. Çünkü şu an 11.500'den 13.300'lere kadar bir düşüş yaşadı. Belki erteleme kararı gelecek 15 Eylül'deki, hiç beklenmiyor. Bu erteleme gelirse burası çok güzel bir fırsat oldu. Durumlar daha kötüye gitti. Siyasi karışıklık, hukuki karışıklık daha da arttı. Hadi diyelim en kötüsü oldu. Borsa İstanbul çöktü. 9600'lere kadar geldi. En berbat senaryolardan biri. Oradan bu hisseleri aldığınızda yine fırsat olmuş olacak. Önemli olan Borsa İstanbul'un durumu değil trader için. Önemli olan hangi seviyeden aldığın, hangi seviyede sattığın, bunu da söylemek isterim. Çünkü dediğim gibi burada hiç böyle Borsa İstanbul güzellemesi yapacağım. Burası en dip seviye, buranın daha dibi olmaz gibi bir durum asla ama asla hiçbir hisse için, hiçbir endeks için söz konusu bile değil. Öncelikle videonun başında ben sizlere bunu anlatmak isterim dediğim gibi. Mutlaka pazartesi saat 19.00'da çektiğim videoyu izleyin, bu videoyu izliyorsanız. Hızlı bir şekilde başlayalım. Dediğim gibi bunun tahta hisseleri versiyonlarını da daha sonra çekerim. İlk şirketimiz Agol arkadaşlar. Agol gerçekten çok makul fiyatlara gerileme yaptı. Son 6 ay içinde %18'ler civarında bir gerileme, hatta bir ara 37'lere kadar görmüştü bu şirket. Bırakın 37'leri, bir ara 44'ler 46'lar civarlarında işlem görüyordu. Yani rekor fiyatından neredeyse dolar bazlı bile değil, TL bazlı %50'ye yakın bir geri çekilme var. Ve bununla beraber PDDD oranları 0.62'lere kadar geriledi. Çünkü başına gelmeyen kalmadı. Yüksek faiz, Rusya'daki Anadolu Efes sorunları, Borsa İstanbul sorunları, holding sektörünün kendi sektör yetersizliği derken Agol çok geride kaldı. Ve şu an teknik olarak piyasada tepki yükselişine sahip olarak bize fırsat sunuyor. Daha önce artışlarını gördük. Mesela 1 Temmuz'da başlayan artış burada 24 TL'den 31'lere kadar çıktı. Çok kısa vadede %25 arttı veya Kasım 2024'te 27'den 37'lere kadar çıktı. Çok kısa bir süre içerisinde %33 arttı. Haziran'daki artış yine 34'lerden 46'lara. Yani teknik olarak bu hisse artmayı biliyor. Güçlü alım bölgesi bakın. Yani ben yavaş yavaş falan toplamıyorum. Güçlü alım sinyali nerede gelir? 24.48 24.68 arası bizim için çok güçlü bir alış bölgesidir. Onun dışında yavaş yavaş piyasada topla sinyali var. Şu ana kadar özellikle mesela RSI dip seviyesindeyiz şu anlık. Bu hisse tarihinde, yakın tarihinde bir kere RSI dipten tepki almadı. Burada baktığımızda 3 Haziran'da tepki aldı. Baktığımızda yine 7 Mayıs'ta tepki aldı. Yine baktığımızda arkadaşlar 21 Mart tarihinde tepki aldı. Burada 6 Şubat 2025'te tepki aldı. Yani tepki ala ala gidiyor veya burada 4 Kasım'larda tepki aldı. Burada 3 Ekim'lerde tepki aldı. Bir kere tepkiyi kaçırdığı var RSI dip seviyesinin. O da zaten Temmuz 2024 ile buradaki arkadaşlar Ağustos 27 arasındaki 2 aylık, 1,5 aylık sert düşüş. Orada yine RSI'yi çok fazla düşürmeden tepkisini bir şekilde aldı. Yani bu hissede RSI çok doğru çalışıyor. RSI de şu anlık dip seviyelere geldiği için piyasa tepki yükselişini bekliyor diyebiliriz. Dediğim gibi bunlar teknik yorumlar. Yani haksızsın maksızsın, geçmişteki teknik verilere göre karşılaştırıyoruz. Doğrusunu yanlışını yorumlar kısmında sizlerle beraber tartışırız. Bununla beraber Agol'den devam etmek istiyorum. Ayrı bir hisse olarak değil, aslında aynı hisse bünyesinde aldım. Coca-Cola tarafında da çok uygun seviyelere gelmiş bulunmaktayız. Şu anda 45 TL civarında, çarpanları 2.05'lere kadar geriledi. Uzun süredir gördüğü en düşük seviyelerden birindeki tüm Agol şirketleri neredeyse yarı yarıya fiyat kaybetti. TL bazında bakın, dolardan bahsetmiyorum be. Dolar bazlı kayıp çok çok daha yüksek. Geçen hafta ben Coca-Cola hissesinden bahsetmiştim. Orada da dip bölge olarak 45-58'leri konuşmuştuk. Geçen hafta çektiğim videoda. Bu videoda da aynı bölgeyi konuşuyoruz. 45-58 bölgesi bizim için en dip seviye bölgelerden bir tanesi. Dediğim gibi özellikle 15 Eylül pazartesi günü bir erteleme çıkarsa burada MACD sinyali de ilk pozitifliğini vermiş durumda. Yani hafiften toparlanabilir diyor MACD tarafı da. Burada kısa vadeli olarak 47-48 TL bölgesine kadar çıkma imkanımız var. 15 Eylül'de bir erteleme gelirse, çıkmasa bile kısa vadede toplama sinyali veren şirketlerden bir tanesi. Özellikle buradan tepki alırsa gerçekten yüksek oranda pozitif bir al sinyali verecek ki siz de görüyorsunuz. Hem en güçlü destek noktalarından bir tanesi. Daha önce 43'leri denedi ama mevcut destek noktasını kıramayıp tekrardan tepki almıştı Kasım 2024'te bu. Temmuz 2024, Kasım 2024 düşüşünün bittiği nokta aynı zamanda şu an belirttiğimiz destek noktası. RSI dip, her şey Coca-Cola için yerli yerinde teknik olarak. Tekrar söylüyorum, siyasi ve hukuki olayları şu anlık öngöremiyoruz arkadaşlar. Çünkü bununla ilgili çok fazla soru alıyoruz. İşte pazartesi ne yapalım?
Bu kararı bak size şöyle diyeyim, ben ne dedim sizlere? Siyaset uzmanı değilim. Hukuk uzmanı değilim. Televizyonu açıyorum 20-30 tane kanal. YouTube'u açıyorum 20-30 tane kanal. Ünvanların hepsinin başında siyaset uzmanı, politik danışman, hukuk danışmanı, hukuk uzmanı, profesör, doktor, doçent, bir sürü makam var, mevki var, ünvan var. Her biri başka bir şey diyor. Şu olursa bu olur. Siyasi ve hukuk olayları tahmin etmek çok zordur arkadaşlar. Sonrasında oluşacak halk tepkilerini tahmin etmek de zordur. O yüzden bu dönemde öncesinde mesela tahminde bulunmaktansa ben mesela Cuma günü de söyledim. Mallanmaya falan gerek yok dedim. Açık açık bunu söyledim. Katıl grubunda yazdım. Pazartesiyi bekleyelim. Olaylar olduktan sonra tepki alalım. Çünkü çok riskli piyasadayız. Ben riski severim. Önceden işlem yapacağım, para kazanacağım diye gereksiz risklere atılmaya gerek yok. Ben riski severim. Kendim de severim ama bu dönemde hiç kimseye risk yaptırmam. Benden bunu göremezsiniz. Bunun dışında bir diğer holding şirketimiz daha Dohol kapanışı 0.80 artıda yaptı. Son dönemlerde en sert düşen şirketlerden bir tanesi. Hatta çarpanlarına baktığımızda da bu da 0.60'lara kadar bir geri çekilme yaptı. Bu diğerleri gibi değil. Sen rekor fiyatlarda geziniyordu. Yani bu düşüşten önce rekor fiyatındaydı kendisi. 20 Ağustos'larda, yani 20-30 Ağustos arasında grafikler iyiydi. Sonra dediğim gibi bu İstanbul olaylarından sonra geri çekilmeler başladı. Bakalım teknik olarak nereden tepki alacak? Çünkü dediğim gibi çok büyük bir sorun piyasalarda Dohol tarafında söz konusu değil. Şu an baktığımızda güçlü alım bölgesi olarak verilen bölge 15.65. Öncelikle onu söylemek isterim. Ama bu hissede bile MACD sinyali, RSI sinyali ve hareketli ortalama sinyalleri yavaştan tepki alınacağını söylüyor. Dediğim gibi 15.65 güçlü bir alım bölgesidir. Yaklaşık %5 aşağısı bu fiyatın. Mevcut bölgede de topla sinyallerine Dohol veriyor. Peki diyeceksin ki Kaufman arkadaşlar, Kaufman aşağı doğru iniyor. Diğer hisselerde de aşağı doğru iniyordu. Bunu ya kıramazsa, yani şu an Kaufman dirençlerine çok takılmayın. Endeksin aşırı sert düştüğü günlerde zaten Kaufman genelde aşırı sert düşer. Yani endeksi takip eder. Kaufman düşüyor diye hisse yükselmez gibi bir durum. Normalde evet var. Kaufman önemli bir direnç bölgemizdir ama endeksin aşırı sert düştüğü günlerde Kaufman'ı belli oranda işin içinden çıkartabiliriz. Hatta Bollinger'ın artışı da bize yine fena olmayan bir grafik sunuyor. Daha sonra toparlanabileceğini söylüyor teknik olarak. Bir diğer şirketimiz yine geçen hafta söylediğimiz şirketlerden biriydi. Gerçekten uygun fiyatlara kadar düştü, Pegasus. Geçen hafta da konuşmuştuk konuyu. Çok fazla değişen bir şey yok. Yani dediğim gibi bunu ikinci kez almak istedim Pegasus hissesini. Niye?
Üçüncü çeyrek bilanço yaklaşıyor. Üçüncü çeyrek bilançoda iyi bir bilanço gelecek. Son veriler bize bunu gösteriyor. Üçüncü çeyrek bilanço etkisiyle beraber toparlanma sertleşecektir. Özellikle 214 TL 222 TL bandı arası güzel sinyaller veriyor. Ki son hafta da endeksin düşüşlerine rağmen düşmeyen bir şekilde. Aslında dediğim gibi bu hafta yükselir de Pegasus tarafı. Yani bu son 5 gün içinde Pegasus'un her türlü yükselmesi gerekiyordu. Niye yükselmedi peki? Ne hatta yani yükseldi de çok hafif bir yükseliş var 8 Eylül'den bu yana. Niye böyle aşırı sert bir yükselişle başlamadı diye sorarsan, abi bunun da cevabı çok basit. Endeks düştü, Pegasus da yükselemedi. Yoksa şu anki bölgelerimiz falan Pegasus toplamak için gerçekten kaliteli bölgeler. Güçlü alım bölgesi 214'tür. Ama şu andan toplamaya başlayabilirsin. MACD, RSI ve diğer CCI verilerimizde de yine pozitif görünümleri biz karşılıyoruz şu an. Pozitif görünümlere bakıyoruz arkadaşlar. Bence siz de değerlendirebilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Bunun dışında diğer grafiklerimize baktığımızda Pegasus tarafında peki direnç kırılırsa nereye kadar potansiyeli var? Yani zaten bu yıl içinde 260'ları falan görürüz diye tahmin ediyoruz da burada yine 273'lere bile zorlayabiliriz yıl sonunda. Üçüncü çeyreklerin gibi Ekim-Kasım'a doğru etkisini göstermeye başlar. O dönemde daha sert bir Pegasus grafiği görme imkanımız söz konusu. Diğer hissemiz Migros. Geçen haftaki grafiklere çok benziyor aslında grafikleri yine. Migros özellikle yorumlarda birkaç kişi Migros incele, Migros incele. İki hisse çok isteniyor bu ara. Birisi Migros, birisi Koç Holding. Koç Holding'i de inceleyeceğim, merak etmeyin. Ama önce Migros'a bakayım dedim. Çünkü abi değişiklik yok. 440-400 TL arası toplama bölgesi, 400 ise güçlü alım bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Ya bu hafta bir çöküş olur. 400 TL'yi falan görürsek Migros mutlaka al sinyali verecek. Ama ben dediğim gibi bu hafta olaylar devam etti. Biraz da param var, Borsa İstanbul'a girmek istiyorum diyenler için hala kısa vadede tepki sinyali veren şirketlerden bir tanesi. 440-400 TL aralığından topla sinyalini Migros çok açık bir şekilde veriyor. Aşırı uygun çarpanlar 1.14. Abi iyi varlık oranları, sen son dönemlerin en uygun fiyatlarında, yani bu hisse daha önce 585'leri falan görmüştü ki Migros büyüme hissesidir. Aslında sürekli büyür, yıllar boyunca büyür. Sadece bu son dönemdeki faiz olayları birazcık Migros sıkıntı yarattı. Yakında tepki yükselişini görmemiz lazım. Benim en azından şahsi görüşüm bu yöndeki. Temmuz 2024'te de aynı grafiği aslında görmüştük bakın. Temmuz'dan Ekim'e kadar sert düşüş ardından sert toparlanma yapabilen bir hisse. Yani endeks çok artmasa bile sert toparlanma yapabilen bir hisse. Endeks dışında hareket etme özelliği söz konusu. Diğer bir şirketimiz Çimsa, yine teknik olarak güzel sinyaller veren bir şirket. Bu da 53 TL rekor fiyatında, yaklaşık olarak Cuma yazdım, Çimsa yazacaktım. %20'ler, %15'ler civarında daha düşük bir fiyatta işlem görüyor. Özellikle güçlü alım bölgemiz 43.26 seviyesi, 43.26'ya gelirse oradan tepki alır sinyali söz konusu. Bu hafta içinde denenmiş. Yine 24 Haziran ve buradaki 4 Nisan bölgelerinde destek olarak kalmış bir bölge. Yine daha önceki tarihlere baktığımızda arkadaşlar biz bu bölgedeki zorlanmayı 12 Aralık 2004 tarihinde de görüyoruz. Buradaki hacim verilerimizde hiç ama hiç fena değil. Dediğim gibi grafiklerimizde gayet iyi bir grafikte karşı karşıya kalıyoruz. Bu bölgelere gelirse Çimsa alınabilir ki mevcut noktada aslında yavaştan topla sinyali söz konusu. Ama bu diğer hisselerin yanında Çimsa'da desteği beklemek çok daha mantıklı olur. Çünkü diğer hisselere nazaran daha hafif bir düşüş yaptı. Ama diğer hisselere nazaran da bilançosu diğerlerine göre çok daha sağlam diyebiliriz. Bunun dışında son olarak bir sektörden bahsetmek istiyorum. Enerji teknolojileri sektörünün de teknik grafikleri genelde iyi. Abi burada peki sen direkt olarak bu videonun içine koyuyor musun bu enerji hisselerini? Koymuyorum. Bu ekstra olarak bahsediyorum. Enerji hisseleri sektörünün sadece teknikleri iyi bakın. 6 tane hisseden bahsettim az önce. Agol, Coca-Cola, Dohol, Pegasus, Migros, Çimsa. Hepsinin çarpanları ucuz. Borsa İstanbul'un yıllardan beri efsane şirketleri bunlar. Tartışmaya kapalı konular. Türkiye'nin de köklü şirketler ama bu enerji sektörü şirketlerinin çoğu yeni şirketler. Ya borsaya açılışları da yeni, kuruluşları da çoğunun yeni. Ayrıca bunların çarpanları diğerlerine göre biraz yüksek ama Smart G olsun, Alfas olsun, diğer CV's'tir, Europower, özellikle Smart G'nin teknik olarak ya bu haftaya gelecek hafta tepki yükselişi yapması lazım. Sektörün bir %5'lere hatta %10'lara varan sektörel bir artış yapma ihtimali teknik olarak var. Tekrar söylüyorum, bu videonun konusu değil, ekstradan bahsetmek istedim sizlere. Çarpanları uygun değil, şirketler muazzam değil, sadece teknikleri güzel. Genel olarak benim diyeceklerim bu kadardı. Daha fazla böyle içerik için arkadaşlar beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize ailenizle mutlu, bol kazançlı iyi günler dilerim.